Rüyalar, biz uyurken zihnimizin yarattığı hikayeler ve görüntülerdir. Bazıları eğlenceli, romantik, rahatsız edici, korkutucu ve bazen de tuhaf olabilirler. Peki 2006 yılında 2000'den fazla insanın şu adamı rüyasında gördüklerini söylesem bu size de ilginç gelmez mi? Bugün sizlerle bu 2000 kişinin bilinçaltına girmiş kişiyi inceleyeceğiz. Uykunun herhangi bir aşamasında rüya görebilirsiniz. Ancak en canlı rüyalarınızın tipik olarak hızlı göz hareketi uykusunda, REM uykusunda gerçekleşir. Bu, beyninizin çok aktif olduğu, gözlerinizin kapalı ve hızla hareket ettiği, geçici olarak kas tonunun kaybolduğu uyku dönemidir. Genellikle gördüğünüz rüyaları unutursunuz. Bir uyku sürecinde ortalama 3 ila 8 rüya görürsünüz. Ama bunların sadece 1 ila 3 tanesini hatırlarsınız. Bugünkü konumuzdaki olay bir kabus olarak tanımlayabiliriz. Kabuslar genellikle stres veya kaygı, bazen de günlük hayatın sıradan oluşan olaylar kabusları tetikleyebilir. Bu adamı illa bir yerlerde görmüşsünüzdür. Bu kişi rüyalarınıza kabus olan adam olarak lanse ediliyor. Olayın ilk patlak verdiği zaman 2006 dönemlerinde bir kişinin rüyalarında durmadan bu adamı görmesinden dolayı psikoloğa başvuruyorlar. O her gün benim rüyalarıma giriyor. Bazen bana günlük hayatını öğütler veriyor, bazen hiç konuşmadan bana bakıyor. Bazen beni uzaktan izliyor ama onu her rüyamda görür oldum. Rüyalarım bittikten sonra hatırlıyorum. Yüz ifadesi hep soğuk. Bana durmadan kitlenerek bakıyor. Benden ne istediğini anlamıyorum. İlk görmeye başladığımda uzaklardan izliyordu. Her görmeye başladığımda bana daha bir yaklaşmaya başladı demişti. Psikoloğun o adamın gerçek hayattan birinin olup olmadığını sorduğunda şu cevabı vermişti. Hayır, onu gerçek hayatta hiç görmedim. Kendisini hiç tanımıyorum. İzlediğim, gördüğüm bir şey değil. Beni de ürküten şey de bu. Ondan korkuyorum demişti. Bu kişinin çocukluktan oluşan bir travma olduğunu düşünen psikolog çözümü bulmaya buradan başlamıştı. İlkten bu durum bir kişide görünse de şehrin başka yerlerinde aynı konudan, aynı sorunlarda oluşan başvurular olayın dikkat çekmesine sebebiyet verdi. Psikologlara danışan hepsi aynı şeyi söylüyordu. Onu tanımıyorum. Onu gerçek hayatta veya televizyonda hiç görmedim. Ama o benim her gün rüyalarıma girmeye başladı. Beni izliyor, beni takip ediyor. Ona baktığımda ise beni öldürmek istiyormuş gibi gözlerimin içine bakıyor.
demişti. Gün geçtikçe aynı konudan başvuran kişiler artmıştı. Bazılarının ise o bir insan formunda değildi. Altı parmağı vardı. Giderek büyüyen dava artık 2000 kişiye dayanmıştı. 2000 kişinin aynı konulardan başvurdukları olay çığ gibi büyümeye başlamıştı. 2008 yılına gelindiğinde ise Natella tarafından 2000 kişinin rüyasına giren adamın çizimini ortaya çıkartmıştı. Artık adamımızın suratı vardı. Bu adam internette araştırılmaya başladı. Başlıklar ise şöyleydi. Bu adamı daha önce rüyanızda gördünüz mü? Gördüyseniz ve kim olduğunu biliyorsanız bize yardım edin tarzında başlıklardı. Çığ gibi büyüyen olay bir zamanların herkes tarafından konuşulan konusu haline geldi. Hatta uzun bir süre adamın kim olduğu bulunamadığından bir web sitesi açılmıştı. Sitenin giriş sayısı Ekim aylarında tavan yaptı. Bu adam ile deneyimlerini paylaşan ve ona benzeyenlerin fotoğraflarını gönderen diğer kişilerden 2 milyondan fazla ziyaret ve 10 binden fazla e-posta alındı. Hatta olayı daha büyük yere taşıyan kişi ünlü komedyen Tim Heidecker'dır. Kendisi Twitter hesabından bu adamın fotoğrafını paylaşarak beni çok korkuttu söylemişti. Peki gelelim konumuza, bu olayın gerçeklik payına. Bu sefer olay tamamen yanlış diyemeyeceğim. Bundan dolayı olan sonuçlar doğru ama ilk başta anlattığım olaylar gerçeği yansıtmıyor. Bu adam 2008 yılında İtalyan pazarlamacı Andrea Natella tarafından oluşturulan bir web sitesine göre Ever Dream This Man 2006'dan beri dünya çapında defalarca rüyalarda görüldüğü iddia edilen ancak gerçek dünyada asla bulunamayan bir kişiyi ifade eder. Natella sitesi 2008'de oluşturuldu ancak Ekim 2009'a kadar basının ve interneti kullanıcıların dikkatini çekemedi. Bu adam ilk yaygın olarak ortaya çıkması üzerine sadece 4chan kullanıcıları değil, aynı zamanda Esmi ve IO9 gibi bloglar da bunun bir gerilla pazarlama dublörü olduğundan şüphelendiler. Natella, thisman.org'un sadece bir pazarlama hilesi olduğunu kabul etse de neyi teşvik ettiğini asla açıklamadı. Bununla birlikte The Journal dahil olmak üzere bazı kaynaklar The Strangers'ın yazarı ve yönetmeni aynı adlı bir filmini tanıtmayı amaçladığını öne sürdürdü. Filmin basın açıklamasında daha önce hiç tanımadığı başka insanları duyan bir kişinin hakkında rüya gören bir film olacağını söylemişti. Yani pazarlama adı altında oluşturulan bir projeydi. Şimdi gelelim bazı gerçek kişilerin bu kişiyi gerçekten gördükleri kısmına. Aslında bu fotoğraf oldukça korkutucu. İnsanlar korktuğu şeyler bir zaman sonra rüyalarına girebilir. Bundan kaynaklı olarak bu adamı görmeniz normal. Kısacası her gördüğünüze inanmayın.